Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlere kağıt bardakla muffin kek tarifi vereceğim arkadaşlar. Yapımı kolay, az malzemeli, yumuşacık, pamuk gibi bir kek yapıyoruz arkadaşlar. İçerisinde ben Hindistan cevizi kullandım. Kesinlikle kullanmanızı tavsiye ediyorum. Çok güzel ve çok lezzetli oluyor. Öncelikli olarak üç adet yumurta ve bir su bardağı toz şekerimizi bembeyaz köpük köpük olup kıvam alana kadar çırptım. Daha sonrasında ise sıvı yağ, süt ve Hindistan cevizini ekleyip şöyle mikserimi açmadan bir karıştırdım. Daha sonrasında ise bir buçuk su bardağı unumu ekleyip yine mikserimi açmadan şöyle bir karıştırdım arkadaşlar. Bütün unumu ekledim. Toplamda iki su bardağı un kullandım. Bu sizin kullandığınız yumurtaların büyüklüğüne, malzemeye göre un miktarı artılıp eksilebilir. Unun kalitesine göre bu tabii ki tamamen dediğim gibi kullandığınız ürünlere bağlı bir şey. Çok akışkan olmayan orta kıvamda bir kek hamuru elde edelim arkadaşlar. Kıvamını şimdi ben size bardağa koyarken göstereceğim. Sizlerden ricam, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basarak kanalıma ücretsiz abone olarak, videolarıma yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bakın kekimizi artık hazırladık. Kıvamı bu şekilde. Mikserimi kapatıyorum ve kağıt bardaklarımı önceden hepsini bir fırça yardımıyla sıvı yağ kullanarak yağladım arkadaşlar. Bakın aynen bu şekilde sizlere göstermek için bir tanesini böyle her yerine gelecek şekilde içine sürdüm. Bir bardağa bir kepçe olacak şekilde kek hamurumuzdan koydum arkadaşlar. Kaç adet çıktığını da sizlere belirteceğim. Bütün hepsine de aynı işlemi uygulayarak, kekimizin kıvamı biraz koyu olduğu için haliyle kenarlarına akabiliyor. Kıvam bu şekilde olmalı. Daha akışkan olursa içini çekmeyebilir kekimiz. O yüzden bu şekilde olması yeterli. Gördüğünüz gibi bütün bardaklarımı birer kepçe olacak şekilde doldurdum ve on altı adet kekimiz çıktı arkadaşlar. Ama çok güzel kabarıyor. İnanın öyle böyle değil yani. Yaptığınız zaman kesinlikle bana hak vereceksiniz Allah'ın izniyle. Kesinlikle bir muffin kalıbına ihtiyacınız olmadan bu şekilde de muffin kekler yapabilirsiniz. İnanın bizim evde çok beğeniliyor ve ara ara çocuklarıma da yapıyorum bu şekilde, beslenmelerine olsun, arkadaşlarına da götürüyorlar etkinliklerde. Kesinlikle ideal ve çok güzel bir tarif. Yapmanızı tavsiye ederim. Çay kaşığının ucunda şöyle kakaomu ekledim, üzerlerine karıştırdım.
Küçük bir çatal kullandım burada. Sizlere de çatalla karıştırmanızı tavsiye ederim, topaklık kalmaması için. Ama kesinlikle topaklaşma olmuyor. Şimdi sizlere bir püf noktası daha vereceğim. Fırınımızı bu aşamada açıyoruz arkadaşlar. Daha erken açmayın. Özellikle kek hamurlarınızda kek yapacağınız zaman fırını önceden açmanızı tavsiye etmiyorum. Ben bu şekilde yapıyorum. Böyle kekleriniz daha güzel kabarıyor. Gördüğünüz gibi ne kadar azdı, ne kadar çoğaldı keklerimiz. Bakın şimdi pofidik pofidik ne kadar kabardığını görüyorsunuz. İçini çekmiş mi çekmemiş mi diye hiç endişe etmeyin. Şimdi onu da göstereceğim sizlere. Bakın gördüğünüz gibi içinde de Allah'ın izniyle hiçbir sıkıntı yok. Özellikle o Hindistan cevizi ve kakaonun buluşması, birlikte bir uyumu sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Muhteşem oluyor arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara afiyet şifalar olsun.